Merhaba, ben Abdullah Oskay. Bugün sizlerle ihracat yaptıran internet sitesini ele alacağız. İnternet siteleri artık firmaların dijital dükkanları. Dolayısıyla bizlerin de ihracat yaptıran bir internet sitesine ihtiyacımız var. Bunu nasıl yapıyoruz? Bugün kabaca bunları ele alacağız. Şimdi ilk aşamada bakmamız gereken, aslında daha önce bunlarla ilgili çok güzel yayınlar oluşturmuştuk. İnternet sitemiz eğer bizim iyi değilse bunun için bakmamız gereken bir yer var. Her firmanın hemen hemen bir domaini var, alan adı var, sitesi var. Şimdi siteyi ilk başta nerede analiz etmemiz lazım? Google'ın PageSpeed Div diye bir uygulaması var. Buraya girmemiz lazım ve bundan sonra sitemizi burada analiz etmemiz lazım. Bunu nasıl analiz ediyoruz? Örneğin daha önce yaptığımız bir analiz. Burada Google sitenin performansını, SEO'sunu, diğer hususlarını, düzeltilmesi gereken alanların tümünü söyler. En temelde bakmamız gereken şey bu sitenin 70'in altında performans sergilememesi. Burada önemli hususlardan birisi şu. Bu 70'in altında performans sergilerse geç açılır, kullanıcı dostu değildir, SEO uyumlu değildir ve sizler havaya para saçarsınız. İşte bu noktada bir internet sitesinin nasıl yapılması gerektiğini daha önce ele almıştık. İnternet sitesini genelde firmalar katalog site gibi görüyor. Bir kere yapıp bırakıyor. Dünyanın en iyi sitesini de yapsanız bu site eğer düzenli olarak içerikle beslenmiyorsa ve reklamlarla da desteklenmiyorsa bu boştur. Bir kere bırakıp yapılıp bırakılan bir şey değildir. Site hızlı olmalıdır. Mutlaka ama mutlaka sitenizin hızlı açılmasına dikkat edin. Çünkü kimse beklemiyor. Site en fazla 3 saniyede açılmalı. Bu ne demek? Trafiğin geldiğinde sitenize reklamla, sosyal medyadan ya da içeriklerinize tıklayarak geldiğinde Google'ın indekslediği içeriklere, organik trafiğe bizim burada ne oluyor? Siteye tıkladığında eğer geç açılıyorsa her bir saniyelik geç açılma sitenize gelecek kişilerin %20'sinin gitmesine neden oluyor. Dolayısıyla bizim sitemiz mutlaka erken açılmalı, hızlı açılmalı. Burada dikkat edilmesi gereken hususlardan birisi de şu.
Eğer sizin sitenizde, hostinginizde Content Delivery Network dediğimiz içerik teslim ağı yoksa Türkiye'den düşünün Amerika'ya pazarlama yapıyorsunuz. O zaman Türkiye'deki serverlardan Amerika'ya kadar trafik çok uzuyor. Türkiye'de bunu veren güzel hosting paketleri var. Bu hosting paketleri aylık 8 dolar gibi rakamlarla sanki hangi ülkeden giriliyorsa o ülkeye trafik veriyor gibi sizleri konumlandırabilir. İşte bu noktada sizlerin bunu da eğer ihracat pazarlaması yapıyorsanız dijitalde sitenize mutlaka entegre etmenizi öneriyorum. Site hızlı olmalı dedik. Trafiği çekenin ticareti çekeceğini söyledik. Hızlı olması gereken sitelerde görsellerimizi mutlaka ama mutlaka web page formatında yükleyelim. Web page Google'ın da istediği format. Görsellerinizi mutlaka converter'lardan, Convertio gibi uygulamalar üzerinden ne yapmanız gerekiyor? Dönüştürmeniz, PNG, JPEG gibi ya da boyutlu olmaması gerekiyor, hacimli olmaması gerekiyor. Buradan görüntünüzü dönüştürmeniz gerekiyor WebP formatına. Burada da zaten dosyayı seçin dediğinde, örneğin bu canlı yayının kapağını ben siteye yükleyecek olsam şurada PNG, bunu burada WebP'ye dönüştürmem lazım. O halini benim o bloğa, o yazıya eklemem lazım. Buna biz SEO optimizasyonu bağlamında da önem atfediyoruz. Google'da aynı şekilde önem atfediyor. Diğer bir husussa, şimdi en çok yapılan hatalardan birisi kataloglar. Evet, kataloglar burada yapılıyor, siteye de koyuluyor. Bazı örnek sitelerde göstereceğim. Hızlı açılması gerekiyor. Kataloglarımızın da sitemizin de aslında pazarlamanın kalbi anahtar kelimeler. Anahtar kelimeler olduğunu unutmamamız gerekiyor. Kurum profilleri 20 sayfayı geçmemeli. Bunun da yine örneğini vereceğim sizlere. En çok yapılan hatalardan birisi sitelerde otomatik çevirilerin işe yarayacağının düşünülmesi. Aslında biz ihracat pazarlaması yapıyorsak öncelikle sitemizde hangi dillerin olmasına karar vereceğiz. Bunu yurt dışı pazar araştırma raporuyla yapacağız. Bu yaptığımızı, evet, hedef ülkelerimiz belli, hedef ülkelerdeki rakiplerimiz belli, alıcılarımız belli. Bunları tek tek bir incelememiz gerekiyor. Hedef ülkelerde rakiplerimizin siteleri hangi anahtar kelimelere oynuyor, hangi kanallardan trafik çekiyor, bunları bir belirlememiz gerekiyor. Google Keyword Planner gibi yerlerden de o ülkedeki anahtar kelimelerini onları bir anlamamız gerekiyor. O anahtar kelimeleri sitemizde doğal, organik bir şekilde geçirerek hem reklamla hem içerikle büyümeye çalışmamız gerekiyor.
Bu önemli. Anahtar kelime analizlerini bizler SimilarWeb Keyword Planner'dan yaparız ama SimilarWeb diye bir yapı var. Bu yapıya girdiğimizde ise rakiplerimizin sitelerinin nerelerden trafik çektiğini, temel stratejilerini anlayabiliriz. Dolayısıyla SimilarWeb'e de girmemiz gerekiyor. Bu ücretli, önce birkaç deneme verir. Günlük bir tane deneme limiti var. Sonrasında da ücretliye çekmeye çalışır. Otomatik çeviriler işe yaramıyor demiştik. Hreflang bu bizim için önemli. WordPress siteleri ben öneriyorum. Bu WordPress sitelerde ana yaptığımız iş ne oluyor? Aslında birçok pluginle WP Rocket gibi biz ne yapıyoruz? Sitemizi hızlandırıyoruz, içeriklerimizi hızlandırıyoruz. İkinci bir husus ise Yoast ya da RankMath gibi SEO uyumlu yazıların sizlere plugin şeklinde yine sunulması. Bu tarz yapılarla bizlerin yaptığı ne oluyor? Yoast ve SEO gibi aslında siteye girdiğimiz içeriklerin tümünün RankMath'le, Yoast'la Google için uyumlu hale getirilmesi oluyor. Bunun yanı sıra bakmamız gereken bir diğer husus. Eskiden Google jenerik domainleri çok ön plana çıkarırdı. Artık jenerik domainlerin de önemli olmadığını söylüyor. Sadece içerikle bu işi yürütmenin doğru olacağını ifade ediyor. Dijital varlıklarınızı aynı zamanda şuradaki SEO Quake'le analiz edebilirsiniz. Bu ne demek? Aslında Whimsical'ın Google İndeksi 827 gibi. Bunların hepsini aslında ekran görüntülerini alıp ilerletebilirsiniz. Şimdi bir de sitelerde reklamın indiği sayfalar olmalı. Bu sayfalar hangi sayfalar? Nasıl olmalı? Baktığımızda birincisi burada çekici bir başlık olmalı. Yani aslında Baz Girişim'in kendi sitesinin de landing page'leri oldukça etkilidir. Landing page dediğimiz husus aslında şuradan başlar. Arama kelimelerine göre. Keyword Surfer da güzel bir eklentidir. Benim Chrome tarayıcımda ekli bu. Ben buraya baktığımda aslında şuraya baktım ya, Türkiye'de ülkeyi de seçebilirim. Ne kadar maliyetle siteme trafik çekeceğimi tıklama başına görebilirim. Şimdi burada ben ihracat danışmanlığı yazarsam gördüğünüz gibi ihracat danışmanlığının Türkiye'deki arama hacimleri ve bunların nasıl geçtiğini görüyoruz. İşte bu noktada tam buradan başlarız. Önce bir menü, burada Görsel, ihracat danışmanlığı, değer önerilerimiz, adımlar, referanslar, online randevu gibi hususlar, blog yazıları, call to action'lar, yani hem burada var gördüğünüz gibi bunlara biz lead capture diyoruz. Calendly kurmuşuz biz kendimize, kurduk. Calendly'yi de kurmanızı öneririz. Blog yazıları, kurum tanıtım filmi, diğer yayınlar, indirilebilir PDF içerikler, sıkça sorulan sorular, yeniden temel değer önerisi, yeniden call to action gibi gider. Burada da yine bir canlı destek olmasını söyleriz. Lead pazarlamada potansiyel müşteri adayı demek ve potansiyel müşteri adayları sitemize ziyaret ettiğinde bilgilerini hemen almaya çalışmamız gerekir. Şimdi bunu da belirttikten sonra burada gördüğünüz gibi bir landing page, reklamın indiği ya da kişinin siteyi ziyaret ettiğinde indiği sayfa nasıl oluyor? Bu şekilde oluyor. Çekici başlık, destekleyici alt başlık, call to action, call to benefit düğmeleri, uygulama örnekleri, referanslar, sosyal kanıt videoları, testimonial'lar, review'lar. Sosyal kanıt videoları bizlerin çektiği videolardır. Bunu zaten farklı platformlarda da yapılandırmamız gerekir. Örneğin BAZ Girişim'in sayfasında da, kendi sayfamda da buna yönelik içerikler var. Burada gördüğünüz gibi premium kullanıyoruz LinkedIn'i de. Şuraya tıkladığımda aslında ben üye olarak görüntüle dersem buradaki sosyal kanıtları hep koymalıyım. Aynı şekilde de burada video var. Gördüğünüz gibi Google'dan aldığımız yorumlar var. Olabildiğince video almanızı öneririz. Şimdi bunları da sitemizde mutlaka koyacağız dedik. Burada form ve lead capture alanları. Evet, formlar hala kullanılıyor bazı sektörlerde ama temelde canlı destek uygulamaları gibi, JivoChat gibi uygulamalarla push notification atıyor. Yani siteye girdiğinde 7 saniye sonra canlı destek konuşuyor. Biz de BAZ Girişim olarak zaten yapay zeka destekli firmalarımız için her sayfası için ayrı olabilecek şekilde canlı destek alanları oluşturuyoruz. Fayda odaklı içerikler, başlıklar, blog yazıları bunlar da olmazsa olmaz. Tekrar eyleme çağrı butonları olmalı. Şimdi buraya geçmeden önce örneğin güzel bir, yani bizim karşımıza genelde iyi yapılanmış bir site gelmez. Yani çok nadir gördüm. Şimdi mesela HHS otomatik kapı. Gördüğünüz gibi anahtar kelimelere uygun olarak ne yapmış? Burada da diller var. Dilleri de otomatik eklememiş. Anahtar kelimeye uygun olarak bir görsel ve burada görselin üstünde yazmıyor bu metin. Google'ın anlayabileceği şekilde bolca kelime geçirmiş. Neden seçmeliyim demiş. Burada uygulama örneklerini göstermiş, indirilebilir dokümanlar ve sıkça sorulan sorular. İyi yapılanmış bir yapı var burada karşımızda. Aynı şekilde şu. Yani burada bu menünün 6'yı geçmemesini öneriyoruz. Sıkça sorulan soruların da 6 ila 8'i geçmemesini öneriyoruz. Burada da her bir yapı için aslında sıkça sorulan soruları bu şekilde yapılandırmış. Bunları aynı zamanda landing page dediğimiz reklamın indiği sayfalarda da görebiliriz. Gördüğünüz gibi burada gayet başarılı bir yapıyla karşı karşıyayız. Peki biz sitemize nasıl reklam çekeceğiz? Siteye reklam çekmenin yolları bellidir. SEO, arama motoru optimizasyonu, bloglar, sözlükler ve sıkça sorulan sorular. Bu ne demek? Aslında WordPress'te yine sözlük eklentisi de var. Bir SEO uyumlu, arama motoru uyumlu yazı için bizlerin yazıyı H1, H2, H3 dediğimiz heading 1, başlık 1, başlık 2, başlık 3 şeklinde yapılandırması gerekiyor. Yoast zaten burada sizi yönlendirecektir ya da RankMath. Arama motoru optimizasyonu uyumlu yazıda anahtar kelimeleri olağan bir şekilde geliştirmemiz gerekiyor. Şimdi biz bunları ChatGPT'ye yazdırdığımızda ChatGPT otorite sitelere gidip oralardan aldığı bilgilerle paraphrase dediğimiz yeniden yazıp önünüze koyuyor. Ama biz eğer canlı yayınlar yaparsak canlı yayınlarda YouTube'da transkripti göster dediğimiz yerden transkripti alıp blog yazısı haline getirebiliriz. Karosel haline getirebiliriz. Aynı zamanda podcast haline getirebiliriz vesaire. Bunları yapmamız gerekiyor ve sitemizde aynı şekilde blog yazısına çektiğimiz videonun içine uzun format videoyu koyabiliriz. Yukarıya aslında o huni pazarlaması dediğimiz pazarlamada yukarıda kısa format yazı olmalı. En aşağıda kısa format video olmalı. En aşağıda uzun format video olmalı. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Blog yazılarını da aynı şekilde cezbedici, ilgi gösteren bir noktaya götürebilirsiniz. Zaten ChatGPT çağında sizlerin video ile içerik üretmesi gerekiyor. Çünkü canlı yayın en kolay içerik aracı. Örneğin ben BAZ Girişim'in YouTube kanalına gittiğimde gördüğünüz gibi bu kanalda herhangi bir şeyi şu şekilde dönüştürebilirim. Örneğin buradayız. Ticaret Bakanlığı ihracat planınız BAZ Girişim'den. Bunu incelediğimde, şurayı açtığımda ben burada neyi gösteriyorum? Transkripti. Bu transkripti aldıktan sonra bunu ChatGPT'me gidiyorum. Burada YouTube SEO SMO yardımcısı var. Daha önce yetiştirdiğim 8000 karaktere göre işte nelere dikkat etmesi gerektiğini söyleyen hususlar. Bunu aldığımda ben Diğer bütün detayları 5000 karaktere kadar YouTube'da SMO yapmanız gerekiyor. Sosyal medya optimizasyonu. Bir arama motoru optimizasyonu vardı Google, Yahoo, Bing gibi yerler için. Bir de sosyal medya optimizasyonu var. Sosyal medya optimizasyonunda aslında bu videoyu çektikten sonra gördüğünüz gibi 5000 karakter buraya yükleyebiliyorum ve bu zaman damgaları da mutlaka olması gerekiyor. Zaman damgalarının arasında da 10 saniyeden az olmaması gerekiyor. Ben bunu yaptığımda, buraya koyduğumda artık buradakini aldım. Sosyal medya optimizasyonu yaptım. YouTube'da bunu yayınlamıştım. YouTube için sosyal medya optimizasyonu gerçekleşmiş oldu. Ben bunu yaptığımdan sonra, YouTube'da yaptıktan sonra bunu ne yapabilirim? Shorts'lar atmam gerekiyor. Bir videodan mobildeyken Remix diye girip olduğu yerden günde 3 ila 5 aynı uzun videoyu kısa video formatına çevirip shorts atabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir videoyu shorts yapmışım ve bunları 15 saniyelik shortlar halinde atmışım. 721, 908, 1400, 1700, 1300, 543 gibi. Bunu shorts yaptığımda ana videoya da trafik çekerim. Kısa form videolar domine ediyor. Bunu unutmayın. Ve YouTube sizin en fazla herhangi bir kanaldan günde 3 bildirim atıyor. Bunu da unutmayın. Fazla yaparsanız zaten gördüğünüz gibi bugünkü short hakkını doldurdun ya da işte bunlara gösterim vermiyor. Ortalama bir videodan 3 ila 5 shorts çıkarıp onlara odaklanabilirsiniz. Aynı şekilde burada benim gördüğünüz gibi önce veriyor 295, 1700 gibi, sonra bırakıyor, göstermiyor. Dolayısıyla bunlar 595 gibi, 2300, 1700 gibi gösteriyor gördüğünüz gibi. Buradaki shorts formatı YouTube'un bu şekilde. Remix yazan yere tıklayıp videonun ilgili kısmını kesip onu shorts yapıp ana videoya göndermeniz gerekiyor. YouTube'daki akış bu. Şimdi bu videoları gidip bizim kendi sitemizde bu metni aynı zamanda transkripte almıştık ya. Bunu ne yapmam gerekiyor? Burada blog yazısına döndürmem de gerekiyor. Bunu da önden yetiştirdiğim bir yapıyla yazıyorum. Buradaki yapı gördüğünüz gibi bunlar H1, H2, meta açıklaması, Google'ın bunu nasıl görmesi gerektiği ve bunu aldıktan sonra bunlar başlık 1, başlık 2, başlık 3 şekilde yapılanmış durumda ve bunun içine ben ne yapacağım? Call to action dediğimiz sıkça sorulan sorular vesaire, bunların tümünü koymuş durumdayım.
Bunları koyduğumda diğer kanallarıma da cross atmışım. Yani onları da yapmışım. Bu videoyu da buraya koyabilirim. Eğer kısa videom varsa kısa videoyu yazının üst kısmına ve diğerlerinin iç kısmına, uzun videoyu da alt kısmına koyabilirim. Çünkü aşağıdan yukarıya doğru gittikçe kişinin sayfada kalma süresi azalır. Bunu aldığımda benim alanda otorite olduğumu gösteren iç linkler, dış linkler koymam lazım. Bir yazının SEO uyumlu olduğunu anlamak için en az 3 iç link, en az 3 dış link gerekiyor. Burada tekrar neye dönmem gerekiyor? Benim diyagramıma dönmem gerekiyor. Bu diyagram burada. Siteye trafik çekilmesi, arama motoru optimizasyonu, blog, sözlük, sıkça sorulan sorular demiştik. Şimdi burada iç linklemeyi yaptıran otomatik eklentiler var. Dictionary eklentileri var WordPress'te, sözlük eklentileri. Ben bunu ne yapıyorum? Her sektörde 200-300 tane anahtar kelime var. Bu anahtar kelimelerin tümünü ChatGPT'ye yazdırıyorum. Sitede geçtiği anda o eklentini onların için dolduruyorum. Sitede geçtiği anda ona iç linkleme atıyor. Dolayısıyla sözlüğü bu şekilde kullanıyoruz. Aynı zamanda YouTube'da snippet dediğimiz siteye trafik göndermeden sizin yapınızı gösteren uygulamalar vardır. Sizin içeriğinizi gösterir. Sözlükler onun içinde bize fayda sağlıyor. Örneğin CNC Machine dediğimde önce reklam veren çıkıyor. İlk üç zaten reklamdır. Burada gittiğimizde snippet'lar, şunlar mesela gördüğünüz gibi burada buna biz snippet diyoruz. O ilgili siteden bu açıklamayı çekip alıyor. Dolayısıyla siteye trafik göndermeden de sizi alanda otorite gösterir. Bu size bütçe yaktırmaz. Sadece şunu görür kişi, ha der, bu marka algınızı oturtur. Yani arama motorlarının en temel amacı kaliteli içeriği kaliteli kullanıcıya sunmaktır. Nitelik, yani son kullanıcıya kaliteli içerik sunmaktır. İçeriğinizin mutlaka çok kaliteli olması gerekiyor. Sıkça sorulan sorular da her bir başlıkta 6-8 olmalıdır, fazla olmamalıdır. Sitenin mobil uyumlu olması, kullanıcı deneyiminin iyi olması gerekir. Biz kendimiz lead capture için farklı farklı teknikler kullanıyoruz potansiyel müşteri adaylarını yakalamak için. Bunlardan birisi JivoChat. Ayda bize JivoChat'ten ortalama 900 kişi yazar. Bunların hepsi müşteri olacak değil. İlgisiz anahtar kelimeler olmamalı içinde. Bu kişileri JivoChat'ten yakalayabiliriz. Aynı zamanda Calendly'den toplantı alarak gelebilir. Bir de sitemizin Google Merchant Center, Google Manufacturer Center kaydında yapmamız gerekiyor.
Bunun yanı sıra önümüzdeki günlerde LinkedIn ve YouTube'da neler yapabiliriz, blog yazıları nasıl yapabiliriz, bunları da ele aldığım bir yayın yapacağım. YouTube'da ne var, LinkedIn'de ne var, karosel nasıl oluşturulur, bunların anlamı ne, e-bülten pazarlaması nasıl yapılır gibi hususları da önümüzdeki yayınlarda ele alacağım. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. İhracat yolculuğunuz daim olsun. İhracata gönül vermeniz daim olsun. İnşallah bu tarz içeriklerle çok etkili şekilde ihracatta kendinizi, markanızı konumlarsınız. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum.
Ürününüzü ya da hizmetinizi yurt dışına mı satmak istiyorsunuz? Türkiye'nin ihracat ajansı BAZ Girişim yanınızda. Pazara girişten devlet desteklerine kadar her adımda sizinle. Hemen tıklayın. bazgirisim.com. BAZ Girişim, Türkiye'nin ihracat ajansı.